Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eski Brawl Stars oynuyoruz. Eski Brawl Stars oynuyoruz. Daha kutuların geldiği, yeni geldiği şeydeyiz abi. Dinozorlu yaz. 8. sezonumuz. Bir varmış bir yokmuş sezonu. Zaten siz bu sezonu biliyorsunuzdur. Hadi bakalım. Başlıyoruz Shelly ile. Dur, Shelly ile olmaz. Basit golleri. Yani golleri şeyle yapmamız lazım. Oğlum ben yine şeye girmişim. Şahıs. Piu piu piu. Sen piu yapmaya devam et kardeş. En son kaç gün önce bunu oynamıştım ben hatırlamıyorum. Bu arada artı hesaplaşma artı şeyindeyim. Hesaplaşma artı haftasındayım. Oba kardeşim, buraya gelemiyor mu? Gelemiyor mu dediğim değmiyor. No man. Ananı avradım ya. Çaldı da şey varmış. Benim haberim yok. Devam. Hadi lan. <laughs> Bulgari'ye. Ah, herkes her savaşçı tek başına diyor. Edgar'ın geldiği sezon yalnız bu. Edgar'ın gelmediği sezon olsaydı fena olurdu. GS tek Türk benim herhalde. Enes. Vay, bu oyunu oynayan Türkler var. Oo. Edgar'ı gördüm. Edgar selamünaleyküm canım. Sakın benim üstüme atlayacaksın değil mi? Ya burada sıkıştıracağım, benim üstüme atlayacağım tabii. Lan nasıl sıkamıyorum ya? Sıkamadım. Birisini de öldüremedim. Gel buraya. Alışmışım. Normal Brawl Stars'tan alışkanlık bunlar. Normal Brawl Stars oyna oyna alışmışım ben bu şeye. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Bu arada nasıl indirdiğimi de çekeceğim. Merak etmeyin. Kolay indirdim abi. Hangi? Zaten benim seninle bir işim yok. Ben sana alacağım.
Agacım. Aga. Allah'ım ya Rabbim. Sen gider misin? Gider misin? Hadi ben gidiyorum ya. Bay bay. Oğlum. Ya git gali. Oğlum burada da işte Carl var. Burada da şey var. Ya abi sıkıştırdılar beni. Ya bu ne? Bu ne lan böyle? <laughs> Yeni Brawl Stars daha kolay. <laughs> Yeni Brawl Stars daha kolay. Alışamadım abi. Alışamadım abi ya, alışamadım. Düşünsene. Ben bunu oynamıştım. Zaten o da bu hesap zaten abi. Oo, bak. Anasını satayım. Ben hariç herkes güçlü ya. Bu nedir? Git git. Gidin be. Allahu Ekber. Allahu Ekber. İyi, en azından kupa aldık abi. Oğlum bu nasıl kasılacak la? Ya. Abi vallahi alışmışım ya. Alışmışım abi, ne yapayım? Yeni Brawl Stars'tan alışmışım. Eski Brawl Stars ne zormuş lan.
Hello, hello, hello.
Evet, Rosa kardeş selamün aleyküm. Ben sana pek yaklaşmak istemiyorum ama. Cidden adamlar bu oyunu cidden oynuyor yalnız abi ha. Bakar mısınız? Yakınına pek fazla girmek istemiyorum. Yakınına pek fazla girmeyeceğim. Shelly kardeş selamun aleyküm. O benim şeyimdi sanırsam. Şeye girdi. Ya abi. E böyle 3-3 mü kasacağım ben? Bu ne lan böyle? 3-3. Sanki anasını satayım Şampiyonlar Ligi'ndeyim de 3-3 puan topluyor.
Sanki futbol oynuyorum da. 3'ü Şampiyonlar Ligi'ndeymiş benim takım. 3 puan topladım ya. Oh tamam. Bunda hiç kimse yok. İyi. Şimdi bir enerjim ulan. 4800 can. 4800 hemen öldürürler beni. Oo, hele güçlü bir Shelly ise. Shelly ise. Oğlum siz birbirinizden savaşamıyor musunuz? Ya siz birbirinizden savaşamıyorsunuz mu? Aa. Dilimi ısıracağım ha. Dilimi ısıracağım ha. Yeter ama artık. Yeter. Tamam. Bu sefer yaptım. Bu sefer tamam oldu. Ya abi kol beni bir sal Allah aşkına. Bak birader ikimiz de Shelly'yiz bak yapma. Yani yediğimi yapma. Abi git. Gideceğim mi? Aynı öldürürüm o kolay da. Beni nasıl öldüreyim ben oğlum ya? Allah Allah! Gitmiyor ya. Gitmiyor be. Nasıl? Gençler daha oğlum bunlar kaçıncı sezonda? <laughs> Allah'ım yarabbim. Resmen şu an kendimi Çin Brawl Stars'ında bas zannediyorum ya. Sanıyorum.
Eskiden Colt güçlüymüş lan. Ya da bana mı öyle geliyor? Güçlü mü ya da bana mı öyle geliyor? Bak Shelly. Shelly kardeş yapma. Yapmak silahları değişiriz. Hayır ya. Öldüremedim, hayır. No, git onlarla savaş ya. No man. Oh, get out. Beni sıkıştırdılar ama burada. Burada beni git aşağı oturturum şey seni. Shelly seni git aşağı oturturum. Lan oğlum ben bu eli kazanacağım. Zar da o zor da olsa zar zor da olsa ben bu eli kazanacağım. Daha demin oynanan Fenerbahçe maçına baktım arasını. Ya. Hemen şans bitiyor. Hemen hemen dur. Hemen. Şöyle. Colt sana buradan bir kafa atarım. Ya bunlar max mı yoksa ya? Max seviye mi bunlar? Yani max seviye şeyle mi? Bak bak. Bir vuruyor yarı canım gidiyor anasını zaten. Baksana! Baksana! Lan daha bir mermi boşalttı. Anasını satayım daha yeni bir mermi boşalttı ya. Yemin ediyorum sinirleniyorum bazen ben bu oyuna. Eski sürümüne sinirleniyorum. Onu ben sana bırakacağım. Albayraf, onu ben sana bırakmam. O bir. Oo, ilk killimizi aldık. Anasını avradını ya. İnternet sıkıntısını. Alo. Kimse yok mu? İyi bari ben de şu şeyi alayım anasını. Anasını satayım Rosa. Rosa selamun aleyküm. Rosa. No. No bak yaklaşma. Yaklaşma. Yok.
Yakınıma yaklaştırmamam lazım benim bu Rosa'yı. Anca ben onu Oy! Dörtteyim abi. Son dört. Birinci olursam var ya. Yuh derim ben kendime. Yuh derim ha. Hemen şuraya geçmem. Doğru lan. İki kişi daha var. Lan iki kişi daha varmış. Hayır. Lan son canın var. Onda da.
Time for trouble. Musical mayhem.
Ha buradan. Dur lan. Oğlum ya. Lan bu nerede? Power play? Power play. Power play başlamış. Ananı avradını, power play başlamış ya. Dünya. Öncekilik yok. Bu ne abi lan? Neyse, bunu bir sonraki videoda <laughs> kontrol ederiz. Like atmayı unutmayın.